Arkadaşlar yine yeniden merhaba merhaba. <laughs> Onur Sürücü kursundayız. Bugün de Damla Nur'la beraber cimcime şeker bir kız. Evet Damla Nur. Bir de yetenekli arkadaşlar. Valla örnek gösteriyorum senin öğrencime. Bak diyor sevimli cimcime bir kız ama siz niye ezberlemediniz?
Teşekkür ederim.
Bak nasıl yapıyor diyor. <laughs> Gayet güzel öğrendi arkadaşlar. Damla Nur araç kullanmayı burada öğrendi değil mi?
Evet, ilk kez.
Değil mi ilk kez? Ama maşallah arkadaşlar çok iyi kullanıyor, çok iyi öğrendi.
Evet.
Algılama ve öğrenme kapasitesi yüksek bir öğrencim. Aynı zamanda şey yapıyor. Parkurları da çok iyi öğrendi. Dikkatle dinliyorsun. İyi bir dinleyicisin. Onu anlıyorum ben.
Teşekkür ederim.
İyi bir dinleyici. Algılar falan da iyi olunca tabii ki güzel oluyor. Damla Nur aynı zamanda okuyor değil mi Damla Nur? Nerede okuyordu?
Evet, Medipol Üniversitesi'nde Endüstriyel Tasarım bölümünde.
Onu sen mi tercih ettin yoksa hocaların falan mı yönlendirdi şeyde?
Ben tercihlerimde araştırıp buldum.
Araştırıp buldun.
Evet.
Aa, çok güzel. Peki en çok neyi seviyorsun o bölümde? Ben de tasarım yönüm çok var. Benim esas mesleğim model stilist.
Hmm.
Sonra birden kendimi evet tasarımcıyım aynı zamanda.
Aa,
Kalıp da çıkarıyorum. Tabii biraz model makinacılık da var. Yani şöyle kıyafet dikebiliyorum kendime, elbise. Birçok elbiselerimi kendim dikiyorum. Tasarım yönüm hamdolsun Allah vergisi yüksek. O konuda seviyorum. O yüzden sordum. Yani tasarım, endüstriyel tasarım da her şeyi tasarlamak güzel bir şey arkadaşlar.
evet.
Yani bir şey de değil. Ben de o çok güzel bir şey.
Kısıtlamıyor, aynen.
Yani bütün tasarım ruhunu, tasarım enerjini her yerde kullanabiliyorsun.
Bence de.
Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Yani orada çok değişik şeyler tasarlayabilirsin. O çok güzel bir şey. Peki sen bunu tasarlarken en çok ne hoşuna gidiyor? Ya da daha henüz herhalde her şeyi geçmediniz büyük bir ihtimal.
Yok, daha geçmedik. Daha küçük ev aletleri, yani daha doğrusu saat falan o tarz dekorasyon aletlerini yaptık.
Aa, çok güzel.
Güzeller bence de.
Bence de yani.
Süslü şeyler, hoşuma gidiyor.
Peki başka neler yapacaksınız? Neler tasarlayacaksınız?
Yani sonrasında ders seçimlerimiz var. Seramik tasarımı seçebiliyoruz. Takı tasarımı, araba tasarımı. İşte sonra daha ileri bölümlerde daha da büyük şeyler var. İşte şu an ikinci sınıfta hoparlör, drone falan tasarlıyorlar.
Oo, çok güzel.
Evet,
Tam bana göre. <laughs> Her şeyi tasar.
evet.
Bilgisayar falan, bilgisayar donanımları
Sanırım bilgisayarın tipini tasarlayabiliyorsun. Ay, ama onunla ilgili dersimiz yok bizim okulda diye biliyorum. Emin değilim.
okulda. Hmm.
Bilgisayarı biz şu an şey için kullanıyoruz. Teknik çizim yapmak için aslında onun üstünden çizim yapıyoruz işte.
Anladım. Peki elbise tasarım falan şey var mı böyle tasarım derken?
Moda tasarımına yine dersini almıyoruz ama hocamız çok demişti yani bize tekstil çok önemli bir sektör Türkiye'de. O yüzden sizin de şey yapmanız gerek diye.
Tasarım anlamında değil mi?
Gidip bir görmeniz gerek, bir deneyimlemeniz gerek diye.
Hmm. Şey var tabii ki burada o zaman şöyle oluyor. Bölümünü seçebiliyorsun herhalde, değil mi? Yani o hangisi?
Evet, uzmanlaşacağın kısmı seçebiliyorsun.
Peki hepsinde az buçuk buçuk böyle bir altyapı oluşturuyorlar.
Hı hı, aynen öyle oluyor.
Orada seni bir şey var.
Evet.
Bir hani süzgeç gibi elersin ya.
Evet, aynen öyle.
Hangisi ilgi alanınsa ona göre yönleniyorsun.
Genel ders alıyorsun gibi. Sonra işte hangisini istiyorsan onu alıyorsun. İşte seçme derslerde alıyorsun, bakıyorsun oluyor.
Peki bakıyoruz. Peki kaç tane bölüm var? Bu kaç bölüm var tasarladığınız bölüm mesela?
Yani çok fazla var diye biliyorum ama bizim şu an duyduğumuz az çünkü biz birinci sınıf olduğumuz için bize şu an onları değil de daha çok hani genel eğitim veriyorlar aslında şu an.
Ama genel veriyorlar.
Evet.
O zaman şöyle bir şey var. O kadar çok bölüm var ki buna zaten üniversitenin şeyi yetmez gibi. Yani hani değil mi?
Evet. Biraz öyle aynen.
Yani sorun şöyle bir şey. Yani bir yıla ya da en az 2 yıl bütün bölümleri görmen lazım.
Hı hı.
Bu da biraz zaman kaybı gibi düşünülüyor. Ya da o bütün dersleri verebilecek hocaları, o akademisyenleri oraya toplamak bir sıkıntı.
Yok tabii.
Öyle de bir sıkıntı var. Aslında ucu çok açık bir bölüm bence. Güzel bir bölüm fakat
Evet. Stajda aslında biraz öğreniyoruz o yüzden. Çünkü üniversite dediğiniz gibi biraz kısıtlıyor seni aslında.
kısıtlı aynen.
Çünkü belli bir öğretmen alabilir, belli bir ders verebilir.
Çünkü tabii. Bir de şey ucu çok açık. Yani şöyle bir şey.
Evet.
Hani bütün dersler okulda sınırlıdır. En güzel üniversiteler ya da okullar altyapı hazırlar sadece.
Evet, aynen öyle.
İşi öğrenmek çalışma ortamında ve sürekli sirkülasyon olduğu için en güzel öğrenme yeri iş yeridir.
Hı hı.
Seri ve hızlı öğrenirsin. İş, okul sadece altyapı hazırlar her şey için. Tam anlamıyla işe hakim olmak orada. Fakat şöyle bir şey var. O kadar çok bölüm var ki yani onların hangisine yetişecekler?
Hı hı.
Yani orada kaç tane sınır koydular?
Evet.
Ben onu merak ediyorum. Diyelim 20 tane bölümün tasarımını göstereceklerse atıyorum. Böyle bir sınır koydular mı?
Yani duymadım. Daha çok hani hangi hocaların hangi uzmanlıkları varsa ona göre oluyor aslında biraz benim.
Ha, o zaman okul. O zaman okul. O şekilde yönlendiriyor.
Aynen öyle.
Çünkü dediğim gibi arkadaşlar ucu açık, sınırsız o kadar çok meslek var ki bunların hepsini göstermek için ne zaman, ne maddiyat, ne de akademisyen yeterli gelecektir.
Evet. Yok. Evet.
Yani ben sadece şunu merak ettim ama onu hocana bir sor, onu merak ettim.
Hı hı.
Bana da söylersin. Yani bu bölüm için birçok meslek var.
Tamam.
Kaç tane alanı endekslemişler? Yani kaç tane alanı?
Tamam, sorabilirim. Evet.
Kaç alana kadar gösterebiliyorlar? Onu merak ettim açıkçası.
Olur, sorarım.
Ya da şöyle olabilir. Yani program olarak şöyle yapabilirler. Türkiye'nin önünü açabilecek meslekler neyse onları
Evet, bence de.
ön planda tutup öğrencilerin enerjilerini, kabiliyetlerini test edip ona göre bu bölümün ağırlık verecekleri bölümü yönlendirebilirler.
Bence de aynen.
Mesela drone, bilgisayarı katabilirler.
Hı hı.
Bilgisayar da önemli çünkü siber saldırıların artık olabileceği bir dönemdeyiz. Bilgisayar, tekstil olabilir, otomotiv sanayi, drone, uçak. Hepsinin içine barındırmalı bence.
Bence de öyle. İşte bilmiyorum, bakalım.
Aha, hepsini barındırmalı. Onu bir hocana sor bakalım. Tamam tatlım.
Sorarım bugün.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ediyorum. Damla'ya sınavda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.